Ülke nereden nereye geldi? 90'lı yıllar, 90'lı yıllar, 90'lı yıllarda daha iyiydi. 90'lı yıllarda bu ülke o kadar güzeldi ki. 90'lı yıllarda bu ülkede genel ev işleten patroniçeler vergi şampiyonu oluyordu. Türk kadınlarını pazarlayarak onların üzerinden kazandığı parayla vergi rekortmeni diye madalya alıyordu Manukyan. Bir Ermeni karısı bizim coğrafyamızda Türk kadınlarını peşkeş çekerek ondan kazandığı parayla bu ülkede vergi şampiyonu oluyordu. 90'lı yılları özleyenler bu tablolara baksınlar. Şimdi teknoloji üreten, ümmetin, milletin ve vatanın özgürlüğü için uğraş veren, teknoloji geliştiren çocuklar bu ülkede artık vergi rekortmeni olmaya başladılar. Ama bundan rahatsız olanlar 90'lı yıllar bu ülkeye geri gelsin diye bir taraflarını yırtıyorlar. Çünkü 90'lı yıllarda keyifleri yerindeydi. 90'lı yıllarda kılıçlarının iki tarafı da kesiyordu. 90'lı yıllarda bu milleti uyuşturmuş, sindirmiş, darbelerle dar ağaçlarına çekerek bu milleti sindirmişlerdi. Ama uyuyan dev uyandı artık. Bundan sonra Anadolu evlatlarının önünde hiçbir güç duramayacak. Neyi denerlerse denesinler. Yargısından sokak olaylarına kadar, efendim laikliğinden cumhuriyetine, neyi denerlerse denesinler. Bu milleti artık durduramayacaklar.